Samsun'da üvey oğlunun pompalı tüfekli saldırısına uğrayan baba ile oğlu hastanelik oldu.
Bunu kesmiş hocam, burada var ya.
Samsun'un İlkadım ilçesi Hançerli Mahallesi'nde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre Muzaffer Y ve oğlu Dursun Y, üvey oğlu 25 yaşlarındaki BD'nin pompalı tüfekli saldırısına uğradı. Baba ve oğul hastanede tedavi altına alınırken silahlı saldırıyı düzenlediği iddia edilen BD ise kaçtı.
Ne var o? Dostum ne baltayla mı vurdu sana?
Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.